Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda TapRich adlı bir uygulamadayım. Daha önce buna benzer bir uygulama tanıtmıştım. Belki hatırlayanınız vardır. Ee, daha önceki uygulamada yüz elli doların üstünde bir, e, para çekmiştim. Bunu da kanıtıyla göstermiştim. Aslında bu tür uygulamaların mantığı aynı arkadaşlar. Sadece konseptleri farklı oluyor. Mesela bunda araba var. Diğerinde hayvanlar vardı. Ee, siz belli miktarlarda reklam izleyerek, belli miktarlarda para kasarak bir araba alıyorsunuz ya da mesela diğer uygulamada hayvan alıyordunuz. Burada araba alıyorsunuz. Arabaları birleştirerek, upgrade ederekten, e, seviye atlatıyorsunuz. Mesela benim şu anda elimde bulunan en yüksek seviye araba yirmi iki seviye. Hani bunların hepsini mesela şu anda benim on dokuz level bir tane arabam var, görüyorsunuz en sağda. Bir tane daha on dokuz level alırsam bunların ikisini birleştiriyorum. Bunlar bana yirmi level'lık bir araba veriyor. yirmi level'la yirmi bir level'ı birleştiriyorum. yirmi bir ile yirmi biri birleştirince de yirmi iki oluyor. En sonunda yirmi iki ile yirmi ikiyi birleştirdiğim zaman yirmi üçüncü level'a yükselmiş oluyorum. Her level'da, e, size belli miktarlarda ödüller veriyor ve siz level atladıkça, e, verilen ödül miktarları da artıyor. Şu anda ben gerçekten çok düşük bir level'dayım ve uygulamaya harcadığım toplam, e, saat en fazla yirmi beş dakika otuz dakika civarında. Eğer emek harcarsanız gerçekten güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Şöyle bakalım, mesela birinci sıradaki arkadaşımız yirmi yedi bin beş yüz altmış dört T L kazanmış. Bakalım şöyle bir. Ama bu arkadaşın toplamda, e, kırk üç bin referansı varmış. Referanslardan kazanmış genel olarak. Hani gold bakımından şöyle bakabiliyor muyuz? Bayağı yüksek miktarlarda. Referanssız da kazananlar var. Örneğin şurada dördüncü, beşinci sıradaki arkadaşlar, e, çok az referansla bu kadar miktarlarda para kazanmışlar. Şöyle arkadaşlar, burada yapmanız gereken şey şu. Ee, bakın şurada üstte Lucky diye bir kısım var. Görüyorsunuz. Lucky kısmında şu anda benim herhangi bir hakkım yok. Get Ticket diyoruz. Bize her sekiz saatte otuz kere reklam izleme hakkı veriyor. Her otuz reklam izlemede size beş tane çark çevirme hakkı veriyor. Ben şu anda mesela Get Now diyorum. Evet, reklamımız bitti. Reklam izlememiz bitti. Sağ üstten reklamı kapatıyoruz. Ee, ve bize beş tane hak veriyor arkadaşlar. Şöyle bakın, gördüğünüz üzere beş hakkımızı verdi. Start diyerekten çark çeviriyoruz. Bize belli miktarda paralar veriyor. on milyon verdi. Bunu alıyoruz. Daha sonra tekrardan çeviriyoruz. Ee, beş x verdi. Bu şu anlama geliyor. Eğer reklam izlerseniz şu anda bunu, yani bu ödülü kabul edip reklam izlerseniz, e, örneğin az önceki gibi on milyon çıktı diyelim çarktan. beş katı veriyor elli milyon olarak. E, şöyle bunu da alalım. beş x'i de alalım. Evet arkadaşlar, bu reklam da bitti. Şimdi yine sağ üstten kapatıyoruz. Şu anda beş x, yani buradan ne çıkarsa, e, gelen ödül miktarının beş katını alacağız. Çevirelim bakalım.
Mesela gördüğünüz gibi normalde on milyon gelecekti ama beş x'imiz olduğu için elli bir milyon geldi. Tekrardan e, yine start diyerekten çeviriyorum. Burada aslında olay e, biraz günlük olarak reklam izlemeye bakıyor. Her sekiz saatte bir buradan otuz tane reklam izlerseniz her reklam on beş saniye ve otuz saniye arasında olduğunu düşünürsek aslında çok da uzun bir süre sayılmaz arkadaşlar. on beş yirmi dakika gibi kısa bir sürede sekiz saatlik limitinizi dolduruyorsunuz. on beş yirmi dakikanızı harcayaraktan buradan e, reklamları izlerseniz güzel paralar biriktirirsiniz. Ben bir tane daha bakın store kısmında şurada alabileceğim arabalar e, gözükmekte. Örneğin bir tane on dokuz level alalım. Bakalım. E, yanlışlıkla almışım birkaç tane de. E, bunları satabiliyorsak şöyle satalım tekrardan. Şimdi bakın on dokuz level'ları birleştireceğim. Basılı tutuyorsunuz, diğerinin üstüne getiriyorsunuz. Bu yirmi level oldu. Tekrardan basılı tutuyorsunuz ve yirmi level'ın üstüne getiriyorsunuz. Bu da yirmi bir level oldu. Aynı level'da olan iki tane arabayı birleştirirseniz eğer bu bir sonraki level'a atlatıyor. Benim şu anda level'ım dediğim gibi başta da söylediğim gibi yirmi iki. Bana bir tane daha yirmi bir level'lık araba lazım. Bunun için de reklam izleyerek para kasmam lazım. Ee, tabii ki bu arada arabalar da size belli miktarlarda her saniye para veriyor. Bakın sağ üstte e, tam olarak sağda bir animasyon var. Bana mesela sürekli yirmi K yirmi K veriyor gördüğünüz üzere. Şimdi yapmamız gereken şey tekrardan reklam izleyerek para biriktirmek ve bir tane daha yirmi bir level'lık araba elde etmek. Şimdi tabii ki ondan önce para nasıl çekilir vesaire bunlardan da bahsedebilirim. Aynı şekilde arkadaşlar bakın burada, e, size kırk T L'lik ödüller verebiliyor. Ben yüzde on dokuzunu tamamlamışım bunun. Belli seviyeden sonra size güzel bir araba veriyor. Bu arabadan sürekli olarak pa-, para kazanabiliyorsunuz. Burada olay biraz başlarda aslında dediğim gibi emek harcamak, gördüğünüz üzere kaç level varmış? seksen sekize kadar gidiyor. Emek harcadığınız sürece, bayağı bir emek verdiğiniz sürece, e, birkaç saat içinde zaten muhtemelen otuz level'ı geçeceksinizdir. Ben, yani yirmi ikiye gelmek benim sadece otuz kırk dakikamı aldı. E, otuz level'ı geçeceksinizdir birkaç saat içinde. Birkaç gün, birkaç hafta uğraşırsanız da zaten altmışın yetmişin üstüne çıkarsınız ki buralarda çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Mesela benim şu anda iki T L var ya. Bu iki T L'yi ben istersem çekebiliyorum. Bakın gördüğünüz üzere on altı kuruş da çekebiliyorum, dört kuruş da çekebiliyorum. Bunlar deneme amaçlı. Hani istiyorsanız çekersiniz. sekiz T L çekebiliyorsunuz. kırk T L, seksen T L ve yüz altmış T L çekebiliyorsunuz. Ee, dilerseniz ben şimdi videoyu durdurup bir tane daha yirmi bir level'lık araba elde edeyim. En son level atladığımızda ne oluyor ona da bakalım.
Evet arkadaşlar, sadece iki tane reklam izledim. otuz saniye ve otuz saniyeden olmak üzere toplamda bir dakika sürdü. Sadece e, bir dakika içinde dediğim gibi hedefe ulaştım. Şu anda iki tane daha on dokuz level'lık araba aldım. Bunları birleştiriyorum. Daha sonra yirmi ile birleştiriyorum. Elimde iki tane yirmi birlik araba oldu. Bunları da birleştiriyorum. Şu anda elimde iki tane yirmi ikilik araba bulunuyor. Bunları da birleştirdikten sonra level atlamış oluyorum. Gördüğünüz üzere bana bir sürü hediye veriyor. Bu hediyelerin içinden para da çıkabiliyor. Gördüğünüz üzere yirmi altı milyon çıktı, on iki milyon çıktı, yirmi beş milyon çıktı ve üç nokta yedi milyon çıktı. Ve her level atladığımda bakın yüzde yirminin üzerine çıktı. Şu arabaya daha da yaklaşıyorum. Bu araba size arkadaşlar, bu araba size geldiği zaman diğer level'lı arabalardan ziyade size sürekli olarak T L kazandırıyor. Yani sol üstte bizim bir bakiyemiz var ya, size sürekli olaraktan T L kazandırıyor. Ya olayı bu aslında. sekiz T L'ye ulaştığınızda da çekim yapabiliyorsunuz. sekiz T L'ye ulaşmak çok da uzun sürmüyor zaten. Level atladığınız sürece ilerleyen zamanlarda çok daha kolay olacak bakiye elde etmeniz. Normal bakiyenizin yukarı çıkması. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam sadece Facebook ile giriş yapılıyor. Facebook hesabınız ile giriş yapabilirsiniz. Facebook hesabınıza giriş yaptıktan sonra yine yanlış hatırlamıyorsam size bir referans kodu soracak. Ben referans kodumu aşağıya bırakırım ya da ekrana yazarım. Onu da girebiliyorsunuz. O da size ekstra e, girişte bir tane araba veriyor. Kaç level? dört level mı veriyordu hatırlamıyorum. E, size bir tane araba veriyor. Zaten bir level'dan başlıyorsunuz normalde. dört level gayet iyi. Her neyse, benim şimdilik daha fazla gösterebileceğim bir şey kalmadı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.